Tüp bebek tedavilerinde kullanılan ilaçlar hormon ilaçları ve bunlar östrojen hormonlarını özellikle yükseltmekte. Bu da kadınlar üzerinde olumsuz etkilere de yol açmaktadır. Daha çok şikayetçi olunan şeyler şişkinlik duygusu, göğüslerde büyüme, kasıklarda ağrı, duygusal durumlarda değişme ya da iştah artışı olarak karşımıza çıkmaktadır. Daha korkulan ciddi problemler olarak kabul edilecek kanser riski mesela tüp bebek ilaçlarında sanıldığı gibi yüksek ya da e, korkutucu değildir. Ailesinde meme kanseri riski olan hastaların ya da geçmişte meme kanseri ile ilgili bir e, risk taşımış e, kadınların sadece tüp bebek tedavisi konusunda hekimleri tarafından bir takım önlemler alarak başlamaları gerekir. Onun dışında tüp bebek tedavilerinde kullanılan ilaçların e, çok büyük ya da kalıcı yan etkileri yoktur. İlaçlar bittiği zaman bu yan etkiler de ortadan kalkmaktadır.